Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Başarılı çiftler, güzel oyuncular Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'le beraber kanalımda hoş bulduk. Yazgı dizisinde partner, özel hayatta sevgili olan çiftlerin en güzel fotolarını bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.